Don't you see I'm shining? 'Cause when I
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün sizlerle birlikte çekilişi açıklıyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar isimleri yazmayacağım. Neden dersiniz arkadaşlar. Ee, ben az önce yaptım arkadaşlar. Emirhan Yiğit çıktı. Gerçekten bir hile yoktu arkadaşlar. Ee, aynı bu şeyden yaptım. Videoyu çekiyordum arkadaşlar. Sonra e, telefonun kapasitesi yani dolmuş. O yüzden video yani iptal oldu. Ben de sildim videoyu. En baştan başlattım. Yani otuz kırk elli tane yorum var. Hepsini buraya teker teker yazmam on yirmi dakika sürer yani. on dakika sürer en baba. Yani arkadaşlar bir daha yazmak istemiyorum. Ee, o zaman oyuna geçelim. Oyuna giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Emirhan Yiğit yani kazandı. Yani görmediniz ama arkadaşlar gerçekten Emirhan Yiğit kazandı. Şu Burak sahilde otuz dokuz taş inse çok güzel olur. O zaman sizlerle arkadaşlar bir el atalım. Arkadaşlar yani kötü yorumlarınız yani beklemiyorum. Sakın yapmayın. Arkadaşlar Emirhan Yiğit kazandı yani. Yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşlar ben telefon kapasitesi çok doldu. P U B G Mobile, TikTok, Brawl Stars bir sürü uygulamalar var bende. Bir de video montaj uygulama derken arkadaşlar çok fazla yer oluyor. O yüzden telefonum kapasitesi dolmuş otuz iki gigabayt. Şimdi arkadaşlar kırk elli tane yorumu ben oraya tekrardan yazamam. Yani kusura bakmayın ama videoda Emirhan Yiğit kazanmıştı. Şimdi de öyle devam ediyoruz. Hayır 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 hayır. Hayır. Böyle bu tarz videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayınız ve o bildirim çanını da açın arkadaşlar. Size çok işinize yarayacak. Videoları takip edemeyebilirsiniz belki arkadaşlar. Bir çekiliş videosu gelir, siz kaçırırsınız. Yani kötü olur. El Primo gel, team olalım. Sen Shelly'nin yanına uç bakayım.
Arkadaşlar size bir soru soracağım. Ee, yorum kısmına yazmanızı isterim gerçekten. Oo, iyi <laughs> iyi şey oldu. Yoksa ben orada ölürdüm. Arkadaşlar size soru sormak istiyorum. Yorum kısmınıza herkesi beklerim. Brawl Stars, hep Brawl Stars üzerinden mi gidelim? Böyle P U B G videoları da gelsin mi? Yoruma yazmayı unutmayınız. Bak o da beni fırlattı. Hadi be. Arkadaşlar bir daha çekiliş videosu gelmesi için arkadaşlar ee, bu videoya bir kırk elli like gelsin ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay.